Evet arkadaşlar, merhabalar. Galacoin'e bakacağız bugün. Yani şu anlık direncin altında kapatmış. Tutunamamış çok da. Tekrar alım bölgesine geleceğini düşünüyorum. Şöyle bir yaparsak. Aynen. Yani bir üçgen seviyesi oluşturduğunu düşünüyorum şu anlık. Şöyle hedefi uzatırsak biraz daha. Bu üçgeni tamamlarsa, yani üçgeni yukarı yönlü kırarsa olacağı seviyeler yani %26'lık bir yükseliş. Farz ederim ki olmadı, satış yedi. %35'lik bir düşüş olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kafadan direnç seviyeleri, yani kafadan derken hemen bakalım. Şu grafiği kaldırırım ben. Şu an direnç seviyesinin altında kalmış arkadaşlar. Tutunamamış çoktan. Aşağı yönlü bir kırılım gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Açıkçası yani tekrar alım bölgesine gelip yükselmesi daha sağlıklı olur. En azından biraz hacim, biraz yatırımcı kazanmış olur. Ya çünkü herkes elindekini satmaya başladı. Malum yılbaşı da yaklaşıyor. Ondan dolayı satış baskısına dikkat edilmeli bence. Söyleyeceklerim bu kadardı. Ha bir de bir bakalım neler paylaşmış. Yani bildiğimiz gibi oyunları var. Yani çok da batacağını düşünmüyorum. Ne kadar sıfırları silse de sile sile gidiyor valla. Nereden nereye geldi. Ama yani zamanla toparlayacağını düşünüyorum. Büyük rally'e başlayınca tekrardan eski seviyesinin iki kat üstü yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Zaten sağlam bir coin. Yani kaç tane oyunu var. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar dilerim. Bol kazançlar.